Vicdan her şeyi çözer mi?
Vicdan Allah'ın vahyidir. Tabii ki vicdan her şeyi çözer. Vahiy en güvenilir bilgi kaynağıdır. Allah'ın insana vahyetmesidir. Bu çok büyük bir nimet. Bak, ömür boyu Allah insana vahyediyor. Yeter ki o vahyi dinlesin insan. Eğer mantıkla insan hareket ederse mahvolur. Genç kızların çok büyük hatası oluyor. Ee, vicdan mı mantık mı? Diyor, hep mantıkla hareket edelim. Mantık sessiz sedasız kanser gibi insanı çökertir. Yani çok e, e, böyle görünmez bir ezme gücü vardır mantığın. İlk planda o çok lehine gibi zanneder. Hemen o kendini o karanlık belanın içinde bulur. Mantık mahvedicidir. Ama vicdan sanki insanı böyle kötüye götürecek gibi görünür. Halbuki doğru olan vicdandır. Onun için diyor ki Peygamberimiz, Deccal'in cehennemi cennettir, cenneti de cehennemdir diyor. Siz Deccal'le karşılaşırsınız, gözünüzü yumun, o buz gibi sudan için diyor. Onun için mutlaka insan vicdanına uyması gerekir.